Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz pratik ve lezzetli yaz sebzeleriyle harika bir tarif hazırladım. Öncelikle burada iki tane kabak var. Kabakları rendeledim ve suyunu sıktım. Dilerseniz siz suyunu sıkmadan da kullanabilirsiniz. Burada iki tane orta boy patates var. Patatesi de aynı şekilde rendeleyerek suyunu sıktım. Burada bir tane büyük havuç var. Havuçların suyunu sıkmanıza gerek yok. iki dal yeşil soğan kullandım. Kuru soğan da kullanabilirsiniz. Ve üzerine ince ince doğramış olduğum çeyrek bağ maydanoz var arkadaşlar. Onu da içerisine aldım. Bütün malzemeleri karıştırıyoruz ve fırına veriyoruz. İnanılmaz pratik bir tarif oluyor. iki tane yumurta ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Diyet için de çok uygun bir tarif arkadaşlar. İçerisine çok az e, sıvı yağ ekleyerek de diyet için de yapabilirsiniz. iki yemek kaşığı dolu dolu mısır unu, dört yemek kaşığı dolu dolu beyaz unu kullandım. Ve bütün bu malzemeleri iyice karıştırıyorum. Beyaz unun içerisinde de bir paket kabartma tozu vardı. Unutmadan da onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Mutlaka iyice karıştırın. Hatta elinizle karıştırmanızı da tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi unutmadan baharatlarını da ekleyelim. Şöyle tuz ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayın. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Dilerseniz sevdiğiniz baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Yağlı kağıt kullanmış olduğum borcamın içerisine harcımı alıyorum. Eğer daha çok böyle kabarık seviyorsanız küçük bir borcam kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarifi ben e, biraz ince seviyorum arkadaşlar. Kalın isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle düzenliyorum. Her tarafı eşit bir şekilde pişsin. Üzerine iyice düzeltelim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz şekilde her tarafın eşit olmasına özen gösterdim. Üzerine bolca susam ekliyorum. Dilerseniz çörek otu da ekleyebilirsiniz. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında pişirmeye gönderiyorum. Evet, fırından çıkardım. İlk sıcaklığı çıktı. Yumuşacık, e, çok da pratik, çok lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar. Mücver de diyebiliriz. Dilerseniz tavada da yapabilirsiniz bu tarifimizi. Fırında çok isteyen olduğu için fırında bugün sizlere harika bir tarif verdim. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Şöyle bir tanesini alalım ve görelim. Tam istediğim gibi inanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka yapıp deneyin. Denerseniz de yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum çünkü. Şöyle tekrar bir parça daha alıyorum. Gayet her iki yüzeyi de çok güzel kızarmış. Biraz önce de bahsettiğim gibi eğer daha çok kalın seviyorsanız borcamın çapını küçültün. Biz bu şekilde çok seviyoruz. Gerçekten bu tarif, e, bu şekilde ince güzel oluyor arkadaşlar. Hem içi de gayet güzel pişiyor. Bir de servise alarak iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Ee, nasıl yumuşak olduğunu bir de bu şekilde görelim. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Dilerseniz üzerine şöyle süzme yoğurt koyarak da, e, yiyebilirsiniz. Dilerseniz çayla tüketebilirsiniz. İster kahvaltıda yapın, ister öğle, ister akşam hiç fark etmez. Her öğün tüketebileceğiniz harika, hafif bir lezzet. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bir de elimle bölerek sizlere göstereyim arkadaşlar. O şekilde daha rahat anlarsınız. Ne kadar yumuşak olduğunu bu şekilde de anlayabilirsiniz. Evet. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.